Yeniden düştüm, yeniden kalktım. Kaybedeceğim yoktu ve bu yüzden rahattım. Eskidi pantolon, onu çöpe attım. Pantolon bahaneydi, sigaramı yaktım. Yaktım, onu vuracaktım. Bir tribün kadar dolu kalabalık kalktım. İki seçenek vardı, yalan olacaktım. Gece gündüz çalışıp da adam olacaktım. İstediğini verdim sana, kaybol. Para bir senarist, bu dünya senaryo. Tutmadı elimden bu kukla düzen yo. Tutmasın zaten, hemen kalk da düzel yo. Görmedim bir dostunu kanlar içinde. Ya da güzel İstanbul'u kahpe biçimde. Sönmedi sobanız, ateş var içimde. Üşüyen çocuklar paranın peşinde. Konum sokak, kirli işler basittir. Sözleşmeni yolunu al siktir. Biz istersek dinlenmez, istersek itir. G N G K K M hep birleşiktir. Oturdun kucaklar rahat mı çakallan? Rahatsız insansan rahat da batar. Model mi rapçi mi her çeşit bakkal. Oturtur kucağına çok atan sakal.
Şut, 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 gol, şut, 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 gol.
Tweet atma hareket yap. Bu G N G klan hep yükseldi bram. Tweet atma hareket yap.
Bitme, bitirme, bitiyorum, bitiyor, bitecek, bitsin artık. Bunlar doğru değil. Biz var etmeyle uğraşmamız lazım.
Yo El Chavo, eh.
Pozitif şeylerle.
Artık çıktım, mağaram soğuktu, beslendim, çok kilolar yaptım. Sen bittikçe yeni line yaptın, ben vokallerime melodyne yaptım. Hırslandım, sen korkaktın, ben caddelerde bana ben kattım. Korkak piçler yeniden kalktım, sen sen değilsin, seni ben yaptım. Yuh Chavo ne yaptın? Yaptıklarıma yeter mi aklın? Açlıktan ağladı mı dostun, açlıktan kustun mu, ne yaptın? Bugün eski dostlarıma birkaç anı bıraktım. Kiminle tanındım ve şimdi kimle anılır adım? Aslında her şey bu, akşamları her şey flu. Bastım basamaklara geçti, herkes der kimmiş bu? Onlar dedi git iş bul, ben oldum patronu. otuz dört Bossel Chavo, ailem G N G Crew.
İzle izle. Videoyu alıyor musun? Mobese kamerası gibi izliyor. <laughs> Görmen lazım. Kanka. <laughs> Adamlar üç kişi. Adamlar üç kişi bana vuruyor kanka. Aşağı atıyor. Eğimini bana çeviriyor.
Oğlum Sen yap.
Eee. Koyamaz
Kır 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 kır.
Ya ne kırması kanka?
Ne konuşu kanka? İki kişi ölün ondan sonra ne konuşu kanka?
Hepsi bir can. Hepsi bir can. Çabuk koş koş.
Al ya bu Bahadır da mal, Esat da mal.
Baban da bak.
Baban da mal diyecekti, kendi aklına geldi.
Evet.
Esat at sesten birader. Osman da at sesten.
Çok epik bir anı var ya. My name is I don't know.
<laughs>
Nasıl İngilizce biliyorsun değil mi?
Evet.
Ne, King İngilizce de biliyor. <laughs>
Wait for me, wait for me.
No random wait.
No random wait. Vay.
I am eaten.
Çıktı geliyorum.
Allah'ım ya Rabbim sen bana sabır ver ya. Bu Yex'te oynamayı öğret ya Rabbim.
O dua, o duayla olacak bir şey değil Bahadır.
Ne diyor ne diyor gör. Ne diyor la bu? O bana yine salladı oradan ama hadi neyse.
La oynamayı bilmiyorsun çünkü çocuk. Düz yola blok koyuyorsun.
Çocuk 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 oynamayı biliyorsun çocuk.
<laughs> Bahadır kendi, kendi kaydını al. Ya bir de dua ediyor ya. Allah'ım diyor. <laughs>
<laughs> Osman konuşamıyor.
Şimdi iyi izle beni, iyi izle.
Harikasınız hocam, adam ölmedi.
Amına koyarım bak oradan öldürürsem.
<laughs> Diğeri de ölmedi ha yalnız.
Biliyorum biliyorum.
Aha!
Amını sikeyim kanka. Bahadır şom ağzının senin.
Osman öl biraz.
Öl biraz mı? Amına ben senin ben var ya. Alo. Dışarıda mısın?
Ben markete gidiyoruz Ömer'le.
Hay Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Ban yedik oğlum ya. Ne? Ban yedik Ya.
Ne? Ne?
Şu an bizim base'e gidiyor. Yeşile.
Lan burada boşluk varmış diyorsun. Ah, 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 oğlum ya.
Elmas bulan adam.
Ya koşsanıza yarraklarım, canları bir adamları.
Yarraklarım ne amına koyayım.
Senin, senin kaç tane var?
Bir de yazmış yirmi dakika uyuyorum kalkıyorum. <laughs> Aynen amına koyayım.
Öyle zaten. Kanka yedide şey yaptım, baktım yoktu aktif. Sonra yedi yirmide baktım yine yoktu. yedi kırkta baktım yoktu. Sonra bir uyandım yedi yirmi, sekiz yirmi.
E oğlum tam da sen yirmi dakika arayla nasıl bakıyorsun uyanamıyorsun?
Ya uyanıyordum işte ama en sonunda uyumuşum. <laughs> Kalkamamışım.
E, Ha uyudun mu kırk dakika ebesinin?
kırk dakika uyumuşum sana.
Peki nerede uyuyordun? Bilgisayarın başında mı yatakta mı? <laughs>
Kanka bilgisayar bilgisayara oturmadan bakabiliyorum zaten ekrana.
Ha.
O yüzden yatarken bakıyordum. Kaldırıyordum böyle kafayı bakıyordum. Aynı o attığım dipteki gibi bakıyordum böyle.
Ha, <laughs> gördüm ona gülüyorum zaten ama.
<laughs> Aynen öyle bakıyordum. Ondan sonra yere yatıyordum sıfır oyuncu görünce.
Oğlum ben de var ya bir ara böyle ne, ne zamanda? Ayın herhalde onundan mı ne falan öyle bir zamanlarda böyle gece şeyle birlikte girmişiz e, Cabo'yla. Ben böyle hani maç arasında e, e, elenmişim işte, seyirciyim, şeye bekliyorum Cabo'nun maçı bitirmesini. Saat beş falan böyle kafayı şey koydum masaya. Böyle e, elimi falan şey yaptım hani sınıfta uy- uyursun ya derste. <laughs> Aynı onun gibi. Sonra Cabo bir sövdü. Hay ananı sikeyim senin diye adama amına koyayım. <laughs> Zıpladım ya.
on altı bloğum var.
Kanka ben düşmüşüm ya.
<laughs>
Allah Allah. Size papatya çayı yapacağım oğlum, sakin olun. <laughs>
Yapma papatya çayı falan.
İçireyim ben içireyim ellerimle.
Ha o zaman olur. Eşek herif seni.
Amına koyayım. Siktir git şuradan.
Kanka çaprazımıza gidelim. Yeşile.
Bloğum yok.
Abi fırını beklemedim.
Ay.
Abi, abi.
Ne diyorsun ne ne? Ne diyorsun amına kodum ne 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 ne?
Ne oluyor oğlum?
Amına götü sikerim ha.
Ne oluyor oğlum?
Buraları, buraları klip al Bahadır.
Lafin. Nefesinin rekoru.
Anne sen rekoru beş otuz kere. Abi öleceğim.
Kır artık kır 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 artık amına koyayım.
Kıy artık kıy.
Abi bir dakika. Öldüm bir buçuk abim var.
Abi kıydım.
Aa, bir buçuk abim var.
Kıydım kıydım ayol. Sen koyayım. Amına koyayım.
Hayır.
Aykan Aykan.
Ne var anne? Ya anne ne banyosu? Ben rekor kırıyorum.